Niçin Cenab-ı Hakk'ın sıfat ve esmasının marifeti benim enaniyetime, benliğime bağlıdır? Niçin? Çünkü mutlak, başlangıcı olmayan, sonu olmayan, sonsuzun ötesinde mutlak ve muhit, her şeyi kuşatmış, şiddeti zuhurundan gizlenmiş, hududu, nihayeti, sınırı, şekli, boyutu, mekanı olmadığı için ona bir şekil verilmez. Üstünde bir suret, bir taayyün vermek için hükmedilmez. Mahiyeti ne olduğu anlaşılmaz. Mesela daima gündüz olsaydı, zulmetsiz bir daimi bir ziya olsaydı, onun ziya olduğu bilinmezdi. Çünkü zıttı yok ve hissedilmezdi. Ne vakit hakiki veya vehmi bir karanlık ile hat çekilse, o vakit anlaşılır ki evet bu ışıkmış ha, şimdi anladık bir parça. Hakiki veya vehmi. İşte Cenab-ı Hakk'ın ilim, kudret, hakim, rahim gibi sıfat ve esması muhit, hudutsuz, bir de şeriği yok, zıttı da yok, ortağı da yok, benzeri de yok. Şeriksiz olduğu için onlara hükmedilmez. Ve onların ne olduğu bilinmez ve hissedemezsin zaten. Öyleyse hakiki nihayet hadleri olmadığından farazi, vehmi bir haddi çizmek lazım geliyor. Hani yukarıdaki örnekte olduğu gibi evladına olan şefkat hissini tadarsın veya bir hayvana veya bir mahlukata bir şefkat hissi var insanda. Tadarsın bunu. Dersin ben yaratılmışım. Bu şefkat de yaratılmış. Bunu böyle anlamaya çalışırsın. Anlayabildiğin kadar böyle anlarsın. Sonra dersin ki bu yaratılmamış bir şefkati gösteriyor. O çizgiyi böyle çizer. Mahluk tarafında kalırsın. O yaratılmamış şefkati yaratılmış şefkatten anlamaya çalışırsın. En son sınıra geldiğin zaman dersin ki yaratılmışla yaratılmamış anlaşılmaz. O zaman ben kulum, bu şefkat ona aittir diye hakiki sahibine iade edersin ve o anlaşılma kapısı açılmış olur. Yani mesela misal işte Elif, B, T, S, Cim, H, H'yı öğrendin, harfleri, bağlamayı, esreleri, ötreleri öğrendin. Patküt, patküt, patküt böyle Kur'an okumaya başladın böyle. Düşe kalka, düşe kalka. En sonunda Allah nasip etti, bir baktın tıkır tıkır gidiyor. Değil mi? Yani açılmaya başlar. Duyulmaya başlar. İşte benim şefkatim var, ötekinin de var, onun da var, hayvanatın da var. Böyle büyüdükçe, anlaşılması arttıkça, o mevhum hat böyle genişledikçe, mahlukat cephesinde daha çok gözükmeye başlayınca anlayamadığını anlamaya başlar insan. Ve onun da sonu olmaz. Böyle açıldıkça gider. Evet. Farazi vehmi bir haddi çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapar. Kendinde bir rubiyeti mevhume, bir malikiyet, bir kudret, bir ilim tasavvur eder. Buraya kadar izin verilmiş. Yani ben bu eşyanın malikiyim, işte gücümle yaptım, aklımla yapıyorum, tasavvur ediyorum, planlıyorum böyle. Bunlara bir yere kadar izin var. Anlaman için zaten. Had çizer. Onunla muhit sıfatlara bir had ve mevhume vaz eder. Buraya kadar benim, bundan sonra onundur diye taksimat yapar.
Taksimat böyle şirkle yapmaz. Demin dediğim gibi bende yaratılmış şefkat var, onda yaratılmamış şefkat var diye taksimat yapar. Kendindeki ölçüler ile onların mahiyetini yavaş yavaş anlar. Acele etme. Yavaş yavaş. Yolda ol. Değil mi? Acele etme. Yavaş yavaş anlar. Mesela daire-i mülkünde mefhum rububiyetiyle daire-i mümkünatta Halik'in rububiyetini anlar. Zahir malikiyetiyle Halik'in hakiki malikiyetini fehmeder. Bu haneye malik olduğum gibi Halik de şu kainatın malikidir der. Cüz'i ilmiyle onun ilmini fehmeder. Kisbi sanatçıyla o saniye Zülcelal'in ibdai sanatını anlar. Mesela ben şu evi nasıl yaptım? Önce yaptım demene izin var. Tanzim ettim. Evet. Öyle de o zaman şu dünyayı da bir hanesini de birisi yaptı. O tanzim etti. Ve hakeza. Sonra beni yapan da o. Bu eşya yapan da o. Bana bunu yaptıran da o. Demek bu da onun diye anladıktan sonra hattı kaldırırsın. Bütün sıfat ve şuunat ilahi bir derece bildirecek, gösterecek, binler esrarlı ahval, sıfat, hissiyat enede münderiçtir. Enenin içinde mevcuttur. İşte o eneden hüveye gidilen bir yol, mahiyeti anlaşılacak, neticesi anlaşılacak, mütalaa edilmeye devam edilecek, düşünülecek, tefekkür edilecek, istenecek, beraber böyle bunlar dua edilecek. Rabbim zerre kadar hayrı, zerre kadar şerri hesapsız bırakmaz. Vermek istemez, istemek vermezdi. Allah'ım ben anlamıyorum, bana yardım et. Bana aç, ben bunu istiyorum de müminin niyeti amelinden hayırlıdır sırrına mazhar olunca yine açar, yine açar, yine açar. Çünkü o Rahman, o Rahim'dir. İtiraf etti.